Arkadaşlar gelin şu an odamdan çıkarım ve salonu gösteriyorum. Ay. Olmaz, salonu şu an gösteremezmişim. İzin vermiyorlardı. Bakın burada kardeşim hala kitapla uğraşıyor. Masal. Hadi okula gidelim. Okula gidelim. <laughs> Hadi gelin şu kitap, tarihe geçmiş kitabı okuyalım. Dur dur Masal, dur Masal. Eee, hasta olacağım şimdi ha. Bakın sayfalara, bakın bakın. Acaba içinde neler var? Arkadaşlar video sonuna kadar çekeceğim de. Bu kitabı siz de istiyor musunuz? O zaman yorumlara yazın. Şu an daha bitmedi. Birkaç soru soracağım. Siz de odanızı böyle pembeye boyattınız mı? Tabii ki. Evet diyorsanız. Sizi çok seviyorum. YouTube kanalıma, YouTube kanalıma abone olmayı unutma. Şunu söyleyeyim, tarihe geçmiş oyununa sadece like like atar bu tarihe geçmiş oyuna like atarsanız o oyunun devamı gelecektir. Hepinize bay bay.